Umut için istiyorum. E, lütfen çalar mısınız demişler. İyi akşamlar. Ben kalıcı konuklardan Ayşe, e, kardeşim Murat için Metin Şentürk'ten Masal parçasını çalar mısınız? Şimdiden teşekkürler demişler. Hiç önemli değil. Selam, ben Kadriye, bana Cankan'dan Hani Nerede adlı şarkısını çalar mısın? Aşk mahkumu e, asker biricik Recep'im için gelsin. İyi akşamlar demişler. Teşekkürler. İyi yayınlar. E, biz e, Lale Hazır Giyim'den iki arkadaş Ümit Yaşar'dan Elini Tutmasam parçasını Singer bölümüne paketin dört numaralı kızına e, bir güle ve Sündüz'e gelsin demişler. Lale Hazır Giyim tüm bölümlerine ve personeline kolay gelsin dileklerimizi gönderelim. Ağlamayı Ferdi'ye, bağlamayı Orhan'a, isyanı Müslüm'e, sevmeyi sana borçluyum abi. Duygu çalarsanız sevinirim Gökşe demiş. Hasret çekilmez bilinir, dert çekilmez görülür. Sensiz bu hayat bitmez, bunu cümle alem e, bilir. Ben Naciye, Etkinden Heves mi Sandın parçasını çalar mısın? İyi yayınlar demişler. Selam, biz Azize'den Soner ve Burak, e, İsmail Y K'dan Seviyorum parçasını çalarsanız seviniriz. Sevip de e, sevilmeyenlere gelsin demişler. Ne paranın delisi, ne gölgesi, ne bekçisi, ne de e, silahın tetikçisi olduk. E, biz e, gönlümüzün e, Efes ortamların e, delisi, sevdiğimin e, aşkım, öyle bir şey gelmiş. Neyse, e, selam Burak, kırk altı Çağlar Kayarım e, ya da Metin Şentürk'ten Masal istiyorum. E,